Ailem ölünce dedemle yaşamaya başlamıştım. Bir gün dedem beni yanına çağırdı. Son günlerde zaten çok kızgındı, endişeliydim. Artık bana bakamayacağını söyledi. Çünkü kazandığı para asla kimseye yetmezdi. Biriktirdiğim parayla otelde kalmak zorundaydım. O geceyi otelde geçirdim. Sabah olunca ilk iş iş aramaktı. Otelin yanındaki kafeye baktım. Ama yaşım küçük olduğu için beni kabul etmediler. Artık çok çaresizdim. Her zaman otelde kalamazdım. Ünlü galerici Tony Francisco'nun karavan ilanını gördüm. Karavanda dondurma satabilirdim. Hemen Tony Francisco'yu aradım.
Hey.
Bana ev adresini verdi. Evi gerçekten kocamandı. Hizmetçisi bile vardı. İşte oradaydı.
Ingin menyapamu
Aa, merhaba.
kau acuh, ingin milikimu
Ona elimde kalan son parayı verdim. Aslında sonra da verebileceğimi söyledi. Ama ben kabul etmedim. Hemen parayı verdim. Arabayı gerçekten çok güzel tasarlamıştı.
Buku selalu di kalbu, sudah begitu di kalbu, sampai ku bawa kau dalam.
Çok beğenmiştim. Beğenmeme çok sevindi. Karavanla günlerce, haftalarca çalıştım. Bir sürü kişiye dondurma sattım. Haftalar sonra kendime çok güzel bir karavan aldım. Bu karavanı da Tony Francisco yapmıştı. Gerçekten çok güzel bir tasarımcıydı. Bakalım acaba bu evde neler yaşayacaktım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Galiba başaracağım. Yakında sizlerle.